Merhaba saygıdeğer arkadaşlar, tekrar aramıza hoş geldiniz. Bir diğer ürün tanıtım videosu ile yine sizlerin arasındayız. Bugünkü tanıtacağımız ürün Çatüs'ün yeni 36 kalibre 36 GL modeli. Bu aralar yavaş yavaş küçük kalibrelerde de farklı modeller çıkmaya başladı. Bir süre önce Çatüs elimize ulaştı. Bunu sizlere bir göstermek istedim. Ancak bugün hava aşırı derecede rüzgarlı. Aynı zamanda kurşun atış poligonumuzda özel güvenlikçilerin eğitimi var. Videonun bu birinci kısmında tanıtımını yapacağız. İnşallah devamında da atışlarını sizlere göstermeye çalışacağız. Öncelikle kutu içeriğiyle sizlere başlayalım. Çatüs yine karton kutu içerisinde geliyor. Kutuyu açtığınız zaman silahımız bu modelde ikinci bir şarjör bulunmuyor. Sadece tek şarjör bulunuyor. Bununla ilgili kullanım belgesi ve evrakları. Ayrıca üst tarafa kızağa takabileceğiniz ray adaptörü. Silahın biraz özelliklerinden bahsedelim, ağırlığından bahsedelim. En azından teorik olan kısımları burada halletmiş olalım. Silahın şarjörü 10+1. Dediğimiz gibi kutu içeriğinde sadece tek şarjör geliyor. Silahın şu halde dipçikli kısmı toplamda 106 santimetre. Tamamen kısaldığı zaman tekrar ölçelim. 100 santime kadar düşüyor. Dipçi tamamen açtığınız zaman uzunluğu 110 santime çıkıyor. Bu atıcının kendi rahatı açısından kullanabileceği mesafeye göre dipçik ayarlanacak. Burada bir handikap var. Eğer dipçiyi sonuna kadar kapatırsanız kabzeyi kavramak için eliniz girmez. Bu nedenle dipçik son aşamada kullanmanız pek mümkün değil. Eliniz çok küçükse bilemiyorum ama en azından birinci kademe gibi bir kademede kullanmanız lazım. Elinizin rahat olarak girebilmesi için. Silahımızın ağırlığı 3 kilo. Uzunluklarından bahsettik. Nişangah sisteminden bahsedelim. Silahın üst tarafında normalde ayarlı olması tasarlanmış bir nişangahı var. Ancak her ne kadar gez kısmı hareket etse de ayar kısmı herhangi bir rakam ya da şey olmuyor. Onun için görünüşte ayarlı, düşünce olarak güzel ama tam olarak ayarlı şekilde yapılamamış. Nişangahın ön kısmını şöyle gösterebilirsek.
Silahın bir de yakın çekimini gösterelim. Arka tarafında ayarlanabilir, uzunluğu ayarlanabilir dipçik kısmı. Bu silahta piston üst kısımda. Şarjör bırakma mandalı. Bir de silahın öbür tarafını kontrol edelim. Şarjörün, özür diliyorum, silahın diğer tarafında emniyet mandalı, yani mekanizmanın geride kalmasını sağlayan mandal. Askı kayışı yeri. Şu kısımda gördüğünüzde emniyete. Burada şarjöründen bahsedelim. Şimdi şarjör bırakma mandalı bastığınız zaman her ne kadar rahat çıkmasını sağlamasa da, yani bir miktar çekmeniz gerekse de, şarjör yuvasına oturduktan sonrasında silahta herhangi bir oynama, sallanma ya da gevşeklik yok. Yani şarjör yerine sağlam oturuyor. Sadece mandala bastıktan sonra asılarak çıkartmanız gerekiyor. Şarjör yine onlu şarjör ve metal olarak yapılmış durumda. Şimdi silahın tetik sertliğini bir ölçelim. Rüzgar gittikçe arttı. Allah! Tripodun biri indi. <laughs> Tetik sertliğini ölçmeden önce mutlaka silahın boş olduğunu kontrol ediyoruz. Şarjörü zaten çıkardık. Silahın boş olduğunu kontrol ettik. Şimdi tetik sertliğini bir ölçelim. 2.790, 2.340, 2.230. Yaklaşık 2.300 civarında tetik ağırlığı var. Bu da 36 kalibre silah için yüksek değil. Yüksek tetik ağırlığında biliyorsunuz atış esnasında biraz sert çekmeniz gerektiği için nişan bozulabiliyor. Özellikle şarjörlü tüfeklerde seri atış yapmak isterseniz bu biraz sıkıntı olabiliyor. Bu tetik ağırlığı silah için bence gayet uygun. Bugün yine her zaman alışkın olduğumuz gibi rüzgarlı bir hava. 5 metre bölü saniye 6'ya kadar çıktığı oluyor. Hava sıcaklığı 15-16 dereceler civarında. Tanıtımımızın birinci kısmını yapacağız. Daha sonrasında fırsat bulursak bugün içerisinde ikinci kısmını da tamamlayacağız inşallah. Evet arkadaşlar, Çatüs 36 GL modelinin iki farklı fişekle namlu çıkış hızlarını bir kontrol edelim. Önce jet, sonra yafla. Bakalım namlu çıkış hızları nasıl olacak. Jet'te başlıyoruz.
1434 FPS. Boş bir şey almadı. 1400 FPS. Jetin fişekleri de çalışmıyor. Ve 1382 FPS. Ama gördüğünüz gibi boş fişekleri tam olarak atamıyor. Şimdi bakalım diğerini de deneyelim. Kroniği sıfırlayalım. Şimdi de YAF'la deniyoruz. 1579 78 FPS.
Mekanizma.
Mekanizma yine
Mekanizma.
1534 FPS. Şu atamadığını bir takalım. İlginç. Tam oturmuyor. Çalışmadı. Başladı mı? 1577. Şimdi de ses ölçümlerini bir kontrol edelim. Bakalım atıcının kulağına ne kadar ses gidecek. Biraz önceki takılmalarda şarjörü kontrol ettik. Şarjörün bir tanesinde sıkıntı var. Takılma ondan dolayı oldu. Diğer şarjöre geçtik. Hazır mıyız? 116 desibel. 116 desibel. Standart olarak 116 desibel. 120 desibel altında. Arkadaşlar hava her zamanki gibi aşırı rüzgarlı. Çok uzak mesafeleri şu an deneyemiyoruz ama en azından 35 metrede bir atış yapalım. 5 adet destekli oturarak atış, 5 adet de ayakta atış yapacağız. Bir kontrol edelim isabetlerini. Şu anda kullandığımız yine YAF marka.
Evet. Bu atışlarda gördüğünüz gibi sıkıntı olmadı. Şarjörden kaynaklanan. Şimdi yine bir 5 fişek koyalım. Bu sefer de ayakta deneyelim. Şimdi de ayakta atış. Yine mesafe 35 metre. Desteksiz olarak. Gördüğünüz gibi. Sanırım ayaktaki performansım daha iyi oldu gibi geldi bana. Şimdi ayakta atış yaptığımızda 5 atış. Bir tanesi hedefin direğinde diyeyim. Bir tanesi hedefin dışında. Diğer 3 atışımız istediğimiz puan alacağımız kısımda görünüyor. Bunlar da diğer tapa delikleri. Hakikaten ayaktaki performans daha iyi olmuş. Destekli olarak atış yaptığımızda ise tapalar kurşun delikleriyle çok daha güzel <laughs> yakınlaşmış ve bütünleşmiş halde. Burada da bir tanesi hedef dışında, bir tanesi puan sistemi içinde, diğerleri puan sisteminde biraz daha düşük puana düşüyor. Ayakta da gayet güzel atılıyor. En azından benim için. <laughs> Arkadaşlar 36 kalibrenin tek kurşun fişekleri olduğu gibi saçma fişekleri de var. Saçma fişekleri çok uzak mesafede herhangi bir etkiyi çok sağlamayacaktır ama biz size en azından 10 metrede ve 25 metrede saçmayla atıldığında hedefte ne kadar bir isabet sağlayabiliriz onu göstermek istedik. İlk olarak 10 metreye atış yapıyoruz. Emniyeti kapatalım. Hedefe bakalım. 10 metre 15 metre arasındaki kısa mesafelerde gördüğünüz gibi hedefin ana alanında isabet kaydetmeniz mümkün. 10 metrede bile açılımı birazcık fazla. Ona dikkat etmeniz lazım. Bir de 25 metreye geçelim. 25 metredeki açılımı nasıl olacak onu kontrol edelim. Şimdi de 25 metrede hedefin dağılımını kontrol ediyorum. Ölçümümüzü yapıyorum. Şu an için 25 metre.
Bakalım 25 metredeki isabet nasıl olmuş? 25 metredeki atışımızda hedefin geneline bir dağılım söz konusu olsa da yine de orta alanda azımsanmayacak seviyede saçma var. Zaten içindeki saçma az ama bu 25 metredeki hedefte de isabet ettirme şansınız var. Yani 25 metrede de atışlar yapılabilir saçmayla. Arkadaşlar, bir ürün tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Genel olarak testlerde gördüğümüz ilk başlarda bir iki sıkışma yaşadık. Bu şarjörden kaynaklanabilir diye şarjörü değiştirdik. Yanımıza bir şarjör daha yedek getirmiştik. Bununla atışlar yaptık. Yafın fişeklerini atmada herhangi bir problem olmadı. Çoğunlukla çalıştı eğer fişekte bir hata yoksa. Jet'in fişeklerinde biraz daha fazla takılma yapabiliyor. Arada kıstırma yapabiliyor. Saçma olarak yafın fişeklerini attığımız zaman herhangi bir takılma oluşmadı. 36 kalibre hafif olması, tepmesinin az olması, sesinin nispeten az olması bu tip avantajlarıyla keyif atıcıları için, hobi atıcıları için tercih edilebilecek silahlardan. Ve Çatüs'ün bu 36 kalibre GL modeli de yeni çıkmış olan modeli. Görünüm olarak da yapı itibariyle de diğerlerine göre farklılıklar arz ediyor. Tercih sizlerin. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kanalımızdan desteklerinizi esirgemeyin lütfen.